Büyük O notasyonu örnek soru 1. Bu videomuzda büyük O notasyonu konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fx eşittir 3x kare artı x log x artı 4 fonksiyonu veriliyor. Buna göre aşağıda verilenlerin hangileri doğrudur? Tek tek başlayalım birincisiyle. Birinci maddede söylenen fx elemanıdır. Büyük O 1. Şimdi bunları limit kuralı ile kontrol edelim. Birçok yol ile bunların doğru olup olmadığını kontrol edebiliriz. En temelde göz ile kontrol edebiliriz. 1 sabit bir sayıdır. Buradaki fonksiyona baktığımızda ise bunun büyüme hızı bundan oldukça fazladır. 1'in bunun büyümesi için bir üst sınır olabilmesi mümkün değildir. Ama bunu direkt yanlış doğru yanlış demek yerine bir kurala dayandırarak yapmak sınavlarda çok daha sağlıdır ve burada da limit kuralına dayandıralım. Limit x sonsuza giderken bu fx fonksiyonunu paya, büyük O'nun içindekini ise paydaya yazacağız. Bir paydaya 3x kare artı x log x artı 4. Buradaki limitin sonucu payın derecesi daha büyük olduğu için artı sonsuz çıkar. Bu sonuç 0 sonsuz 0 kapalı aralık artı sonsuz aralığının bir elemanı değildir. En sondaki sonsuz dahil değil zaten. Burada limit kuralıyla kontrol ettiğimizde büyük O'nun içindekini paydaya, fx'i paya koyduğumuzda bu limitin sonucu sonsuz çıkarsa bu ifade yanlıştır. Yani fx elemanıdır. 1'in büyük O'su yanlış bir ifadedir. Sonuç 0 veya sabit bir sayı çıkarsa 0 ile sonsuz arasında evet doğrudur diyeceğiz. İkinciye geçelim. Limit x sonsuza giderken O'nun içindeki x kübü paydaya yazıyoruz. Buradaki fx'i paya yazıyoruz. 3x kare artı x log x artı 4. Burada açık bir şekilde paydanın derecesi 3, bunun derecesi 2. X log x, şunu şöyle bilmeliyiz. X büyük eşit log x'tir. Daha hızlı büyür x fonksiyonu. Daha önce fonksiyonların büyüme hızları ile ilgili bir tablo yapmıştık çizim şeklinde. Oradan da bunları kontrol edebilirsiniz. Her iki tarafı x ile çarparsak x kare büyük eşit x log x olur.
Dolayısıyla buradaki x log x'in derecesi ikinci dereceden daha küçük. Payın en büyük derecelisi x kare yani 2. Paydanın en büyük derecelisi x küp yani 3. Paydanın derecesi payın derecesinden daha büyükse sonsuza giden limitte sonuç 0 çıkar. Bu sonuç kapalı aralık 0 sonsuz aralığının bir elemanıdır. Bu nedenle fx fonksiyonu büyük O x küpün elemanıdır veya fx x küpün büyük O'suna eşittir diyebiliriz. Bu doğru. Üçüncüye geçelim. Limit x sonsuza giderken büyük O'nun içindeki x kare log x'i paydaya yazalım. Paya ise bunları yazalım. Fx fonksiyonunu yani. 3x kare artı x log x artı 4. Şimdi yine kontrole başlayalım. Payda x kare olsaydı bir kere x kare log x'in derecesi x log x'in derecesinden daha büyüktür. Sabit sayıyı hiç hesaba bile katmıyoruz. X'li bir şey her türlü sonsuza giderken sabit bir sayıdan daha büyük şeyler üretmeye başlar. X kare log x'in derecesi de 3x kareden büyüktür. Log x'e çarptık. O da bunun büyümesine ekstra katkıda bulunacak. Paydanın derecesi açık bir şekilde payın derecesinden daha büyük. Bu nedenle bu limitin sonucu 0 çıkar. Ve bu aralığın elemanı olduğu için bu üçüncüsü de doğrudur. Dördüncü ve sonuncusuna gelelim. Dediğim gibi bunu limit dışında başka yollarla da kontrol edebiliriz. Birçok konu anlatımda yöntemden bahsettik. En son bahsettiğim yöntem limitti. İlk örneği de limitte çözmek istediğim için bu şekilde ilerliyorum. X sonsuza giderken paydaya 2 üzeri x'i koyduk. 2 üzeri x üstel bir fonksiyondur. Paya fx fonksiyonunu koyuyoruz. 3x kare artı x log x artı 4. Üstel fonksiyonların büyüme hızı ile ilgili çizdiğimiz grafiği hatırlayın. Üstel fonksiyonlar polinomları ezer sonsuza giderken logaritmaları, logaritma polinom birleşimlerini her türlü ezer. Paydanın derecesi payın derecesinden çok daha büyüktür. Buradaki derece kastettiğimiz şey büyüme hızı. Payda çok daha hızlı büyür. Bu nedenle bu sıfıra yaklaşır. Sıfır elemanıdır. 0 artı sonsuz aralığı. Bu nedenle bu da doğrudur. Hangileri doğrudur diye sormuştu bize. 2, 3 ve 4 doğrudur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.